Efendim Teşvikiye'den herkese çok çok selamlar efendim. Şu anda Teşvikiye'deyiz. Gördüğünüz gibi Kumsal Sosyal Tesisleri, kafe, restoran. Şu anda Teşvikiye Belediyesi'nin yapmış olduğu bir tesisler burası. Şuraları tanıtmak istiyoruz size. Harikulade bir çay bahçesi ve içeride güzel mutfak var. Mutfağı da biraz sonra anlatacağız. Şimdi burayı gezerken başkanımız da burada. Başkanımıza merhaba diyelim. Burayla ilgili bilgi alalım isterseniz. Sayın Başkanım iyi günler.
İyi günler.
Nasılsınız efendim?
İyiyiz, teşekkür ederim. Çayı bitirdik.
Bitirdiniz, ne kadar güzel.
Yani burada bir çay içip eve gideceğiz inşallah. Buyurun.
Başkanım çok faal çalışıyorsunuz maşallah. Harika çalışıyorsunuz. E, bu tesisleri e, halkımıza kazandırdınız. Şimdi biraz önce fiyatları e, baktım. Çok uygun fiyatlar. Hatta çay bile on beş lira.
Yani çalışmak, çalışmak e, e, genimizde var ama halk bize bu güven oyunu, teveccühünü gösterdiği için e, biz de çalışmak zorundayız.
E, yani har, güzel bir hizmet efendim.
Çalışmak için halk seçti bizi. Elimizden geleni yapıyoruz. Kısa bir zamanda burada belediye sosyal tesis alanı kazandırdık. Belde ve ilçe halkımıza. Işıklandırma çok modern bir ışıklandırma, yani belki de bu e, Güney Marmara'da görülmeyen, görülmemiş türde bir ışıklandırmamız da inşallah direkler dikildi, betonlar atıldı, boyanıyor. İnşallah beş on gün içinde onlar da yanacak. Kaldırımlarımız da bitmek üzere, yarın öbür gün bitecek. Sahildeki çalışmalarımız e, devam edecek bundan sonra inşallah.
Çok güzel. Sayın Başkanım iki bin beş yılındayız. iki bin yirmi beşten önce ise e, siz Teşvikiye Belediye Başkanı olarak da geçen dönemde başkanlık yaptınız.
Evet.
E, çalışmalarınızla ağırlığı genelde siz e, Teşvikiye köyün içine vermiştiniz. Ama bu sene ise çok farklı oldu. Sahile geldiniz. E, bu da e, vatandaşlarımız bundan çok mutlu.
Teşvikiye köyün içine vermedim. Şöyle diyeyim. E, se, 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 seçilir seçilmez e, yukarı köyden, İstiklal Mahallesi'nden başladım.
Hayır, orada bir tesis, orada bir tesis yaptınız.
Yukarıdan aşağıya.
Yukarıdan aşağı başlayalım, yetişiriz. Ne yetiştirirsek dedik. İşte İstiklal Mahallesi bitti, Karşıyaka bitti, he, pardon Cumhuriyet bitti tamamı. Karşıyaka'dan da işte NATO yoluna kadar geldik ama gene de bu NATO yolunun altında Armutlu Caddesi olsun, şu bu, bu Sazlık Caddesi olsun, dere kenarındaki cadde olsun. Burada da çalışmalarımız oldu bir önceki dönem. Ama şimdi demin de anlattığım gibi de sosyal alanı, işte park, kaldırımlar, ışıklandırmalar, iki bin beş yüz ton arka tarafta sak asfalt atacağız. on dört bin metrekare parke taşı ihalesi yaptık. Çocuk parkına başladık arka tarafta büyük Kompleks halinde çocuk parkı, e, oyun grubu, spor aletleri, e, e, basketbol, voleybol gibi. Şurada bir çocuk parkı yaptık. Ufacık da olsa.
Ne kadar güzel.
Yani çalışmalarımız geçen dönem orada başladı. Bu tarafa ikinci döneme de seçeyim. Bu tarafa sahile doğru yoğunlaştık.
Sahile bu sene kısmet istiyorsunuz.
İnşallah bu sahilden de bu karadan da denize gireceğiz inşallah. Deniz, denizde de önümüzdeki sene e, kesin bir dille söylüyorum.
<laughs>
dört sene evvel başlattığımız Halk Plajı projesi İnşallah e, yani son dönemlerin en iyi ve ses getirecek ve halkın geniş kitlenin yararlanacağı bir proje olacak. Su kemerleri, su kemerlerimiz de önümüzdeki on beş gün içerisinde faaliyete geçecek.
İnşallah.
Teşvikiye iyi yolda, emin ellerde, bütçemiz iyi, borcumuz yok gibi.
Çok güzel.
Yani yirmi, yirmi altı yıllık S S K borcunu ödedik. Biraz maliye borcumuz var. Piyasa borcumuz işte yani aylık borç gibi dönüyoruz. Sıkıntılı bir borcumuz yok. Çok şükür daha da iyi olacak diye inanıyorum.
Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. İyi günler.
İyi günler.
Ben oraya geçtim de.